Kaman'da Köşem Şarküteri'nin açılışı yapıldı. Açılışa Kaman Belediye Başkan Yardımcısı Eftal Avşar, Esnaf Sanatkarlar Odası Başkanı Sinan Timurhan ve esnaflar katıldı. Prens Mikasa Caddesi üzerinde, Bim Market yanında bulunan Köşem Şarküteri, Kaman'da hizmet vermeye başladı. Açılışa özel fiyatlarla siz değerli müşterilerini bekliyor. Açılış yapan Köşem Şarküteri'ye bol kazançlar dileriz.
Yeni açtığımız iş yeri, iki kardeş güzel bir iş yeri açmışlar hocam.
İnşallah hayırlara vesile olur tabii.
Kendi ürünlerini de satıyorlar burada.
Ya
Kaman halkına da buradan sesleniyoruz. Kendi esnaflarını desteklesinler. Çocuklar iyi niyetle, genç arkadaşlarımız bir güzel yer açtılar.
evet.
Hep birlikte destek oluyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Hayırlı olsun. Hayırlı nasipleri bol. Allah
Allah nasiplerini bol etsin. Buyurun.
Hayırlı uğurlu olsun canım. Nasiplerin bol olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah ustam kolay gelsin canım.
Hayırlı işler abi.
Maşallah, maşallah. Hayırlara vesile olsun. Dükkanın sizin kapısı değil mi?
Dükkanlar güzel hocam. Güzel de çalışma yapmışlar çocuklar.
Yeter. Çok İnşallah. Evet, evet.
Kendileri bir dükkan açmışlar. Niyetleri de güzel. Allah bol bol kazançlar nasip eylesin.
İnşallah. Amin, amin canım. Amin. Amin.